Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta görevleri yapmaya çalışacağım. Bu arada siz de bu görevleri yapmayı unutmayın. Gerçi görevler yenileniyor ama olsun, siz gene de yapmaya çalışın. Ben genelde Chuck'ı oynamıyorum fazla. Ben Chuck karakterini fazla sevmiyorum. Yani oynaması biraz zor bir karakter. Zaten rayı atana kadar rakipler indiriyor şeyi. Chuck'ı indiriyor. Chuck'ı indirmiş oluyor yani. Kötü. O yönden kötü. Bonnie de tek atış yapabiliyor. Bonnie'nin kötü özelliği de bu tek atışından dolayı kötü. Ama sağlam vuruş yapabiliyor. Bu arada öleceğim. Hayır. Ah be. Adamlara bak. 2 dakikada eşitlediler. Gel buraya Lou, gel gel. Hayır. Ya arkadaş bir yardıma gelin ya. Bu kadar da bencil olunmaz ya. Son anda kurtuldum donmaktan. Wow. Sakin ol adamım. Donmamam lazım. Ah be, dondum. Oo, 8 oldular. 9 oldu. Oo.
İyi ki eşitledik, kazandık. Vallahi kaybediyorduk son anda. Yani şu kadar arayla kazandık. Bu arada şuradan elmasımı da alayım. Bu arada kredi biriktiriyorum. Clancy için. Ben de 420 kredi oldu. Bu arada Clancy'yi seslendiren Çinli galiba. Böyle değişik sesleri çıkıyor Clancy'nin. Çinli galiba seslendiren kişi. Onu fark edeniniz oldu mu? Bunu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer fark ettiyseniz. Jackie'nin şu kostümü de güzel. 79 elmas. Ben 150 elmas dedim de 150 elmas değil. 80 elmas. Güzel bir animasyonu var. Şöyle bir kostüm. Mürekkep balığı Jackie. Bir de bunun deneme kısmında deneyeceğim. Bakalım nasıl. He, güzel. Şöyle vuruşlarında ahtapotların kolları çıkıyor böyle. Yerden ahtapot kolları çıkıyor. Güzel. Hiper şarjı da bastığınızda rakibi kendine doğru çekiyor. Aynı El Primo'nun o güreş atlayışında kendini çektiği gibi. Ona benzemiş zaten. Jackie'nin hiper şarjına benzemiş zaten El Primo'nunki. Sadece üstten atlamış versiyonu. Ultisi de güzel bu arada. Şöyle kollar çıkıyor. Tabi şeyi kullandığında değişiyor durum. Hiper şarjını kullandığında değişiyor. Şöyle bir vuralım. Çok iyi ya.
Bunu da almak istiyorsanız alabilirsiniz bu kostümü. Bir de yanında ücretsiz star hediyesi açabiliyorsunuz. Ekstra 49 elmas verip altın alıp 3 tane gene ücretsiz star hediyesi alıp buradan devam edebiliyorsunuz. En sonda da efsanevi star hediyesi alabiliyorsunuz. Ki ben almıyorum. Olsa da almam zaten. O kadar elmas harcamaya gerek yok. Doktor Edgar da indirime girdi. 150 elmastan 79 elmasa indi. 80 elmas yani. Onu da almak istiyorsanız alabilirsiniz. Ben Colt'un kostümleri var bende ama 4 tane kostümü var ama ben fazla Colt'u oynamıyorum. Yani Colt'u çok fazla seven biri değilim. Seviyorum ama az. Eve daha güçlü yani. Eve Colt'tan daha güçlü. En azından ultisiyle bebekler oluyor ya. Böyle patladığında 3 tane yavru çıkıyor ya. O yavrular bir de Eve'e güç kazandırıyor. O yönden iyi yani. Eve'i bulabilirsem tabii ki. Buldum. Dediğim gibi bu kostümü de almayı unutmayın. Montra Eve kostümünü. Çünkü 2025 yılında bu kostüm gidecek. Diğer Nita'nın kostümünü de almayı unutmayın. Eğer almak istiyorsanız. Hoşunuza gittiyse. Şu Mecha Godzilla Nita var ya, onu almayı unutmayın. Eğer istiyorsanız. Gene de siz bilirsiniz. Ama almanızı tavsiye ederim. İki kostümü de. Birini mücevherle, diğerini elmasla almayı unutmayın ki böylelikle mücevherden, elmastan tasarruf etmiş olursunuz. Bir kostüm alıp diğer kostümü de farklı bir şeyle almış olursunuz.
Hem elmasınız fazla gitmez, hem mücevheriniz fazla gitmez. İki kostüm alınca 5000 oluyor ya, 10.000 mücevher olmuş oluyor toplam. O yüzden birini mücevherle birini elmasla almak daha mantıklı. Bu arada niye böyle oldu? Bir dakika. Ben ayarlara bakacağım. Kayıt durmuyor bu arada. Tamam, sorunu düzelttim. Kendi kendine ayardan çıktı. Ona şaşırdım. Hallettim. Hadi Eve'in bebekleri. Let's go. Ah be. Hayır. Lily'nin buradan gitmesi gerekiyor. Tamam, hallettik. Bu arada bir önde devam ediyoruz. Rakipler de güçlü. Şu an fark açtık. Mico'nun zayıf yönü de suya doğru atlayamaması. Yani suya geçememesi. Yani ortaya atlayamıyor. O yönden kötü Mico'yu oynayan kişi için. Eve suyun üstünde dururken Mico sağa sola gidebiliyor ama oradan ortaya geçemiyor su olduğu için. O yüzden sıkıntı. Ama bir yandan da eğlenceli. Böyle atlayıp zıplarken eğlenceli oluyor. Alacaksın eline patlamış mısırı, böyle yiyeceksin. Rakip böyle vurmaya çalışacak. Vaa diyecek sonra. <laughs> Öyle kalacak. Baya komik olurdu.
Ah be. Adamlar şimdi bize fark açmaya çalışıyor. Az önce biz fark açmaya çalışıyorduk. Bunlar açıyor şimdi. Ya Amber, orada duracağına saldırsana. Piper da var arada. Heh, bebekler de doğdu. Gerçi ooo. Ama haksızlık var. Ben saymıyorum. Sistem saysa da ben saymıyorum. Hakem, kırmızı kartı çıkart. Şu oyuncu hile yaptı. Max hile yaptı. Kırmızı kartı çıkart. Video bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bol bol like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkür ederim bir de.